Selam canavarlar. Bugün çok garip bir içeriğim olacak. Bugün katalogda her karakteri alınacak en iyi kostümleri sıralayacağız arkadaşlar. Olaylarımız şu. Bu kostümleri ikiye ayıracağım arkadaşlar. Birincisi mücevherli alınan kostüm. Yani eğer elmasınız yoksa mücevherli alınan kostümleri seçeceğim. Bir tane de sadece elmaslı alınan kostümleri seçeceğim. Yani elmas sizin umurunda olmayan kostümleri seçeceğim. Bu arada bunlar benim fikrim, sizin fikrinizle uyuşmayabilir. O zaman içeriğimize başlayalım arkadaşlar. İlk olarak Mega Kumbara başladı arkadaşlar. Kulübümüze bekliyoruz. Çıkanlar oluyor. Burada güzel bir muhabbet yapıyoruz. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet, Shelly ile başlayalım arkadaşlar. Squad Buster Shelly'niz varsa onu kullanın. Ama eğer Squad Buster Shelly'niz yoksa arkadaşlar PSG Shelly alabilirsiniz. Bence Bandita Shelly sadece siyah oluyor ve korsan bandı oluyor. Bence orijinalinden daha kötü. Bu arada kostümler arasında saf altın ile saf gümüşü dahil etmeyeceğiz arkadaşlar.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Eğer kara melek koltuğunuz yoksa maymun koltuğu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Veya ikinci tercih, yakında korsanlar sezonu gelecek ve ekrana koyarım. Böyle korsan kolt diye bir kostüm var. Onu da alabilirsiniz. Eğer elmas benim için umurumda değil diyorsanız arkadaşlar,
Çok para adamı bozarmış. Beni bozsun ya, beni bozsun.
Hain Mecha Colt'u alabilirsiniz. Veya Mecha Colt'u da kullanabilirsiniz ama benim en favorim arkadaşlar Hain Mecha Colt. Buldu arkadaşlar. Barbar Kral bulunuz yoksa bence yeni remodel gelen Viking Bull'u deneyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer elmas umurumda değil diyorsanız da arkadaşlar Çin sürümündeki Bull'u alabilirsiniz. Brock'u geldiğimizde arkadaşlar bu Brock'un bir sürü limited kostümü var ama limited'ları saymayacağım. Hacker Brock, Super Ranger Brock gibi. Evet, onları saymadığımızda bence postacı Brock daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Ama elmasınızı biriktirip Zeus Brock da alabilirsiniz arkadaşlar. Rico'da bir kostüm almak istiyorsanız Ateş Böceği Rico'yu tavsiye edebilirim arkadaşlar. Ama Sovereign Rico'yu biriktiriyorsanız Sovereign Rico'yu kesinlikle kullanın. Zaten hiper şarj kostümü.
Spike'da Kundurakçı Spike veya elmasınız biriktiriyorsanız Kagı Spike alabilirsiniz. Barley'nin zaten beleş kostümü var ama illa almak istiyorsanız Sihirli Şövalye Barley'i alabilirsiniz. Eğer Jessie'de bir kostüm almak istiyorsanız Kara Şövalye Jessie'yi önerebilirim çünkü çok güzel kostüm. Ama elmas biriktirip güzel bir kostüm almak istiyorsanız Kadı Jessie alabilirsiniz. Hadi biraz hızlanalım. Nita'da balina bekçisi Nita'yı alabilirsiniz. Elmas biriktiriyorsanız Mecha Godzilla Nita'yı alabilirsiniz. Dynamite'da Tango Mike'ı öneriyorum. Ama elmas biriktiriyorsunuz, Küflü Mike'ı alın. Sakın Robo Mike'ı almayın çünkü Robo Mike çok kötü. El Primo'da işte yeşil ejderhalı veya pembe ejderhayı alabilirsiniz. Bence 149 elmas verip diğer kostüm almanıza gerek yok. Bunlar çok güzel. Mortis de serseri Mortis. Ama bu kostümü elmas biriktiriyorsanız kesinlikle Mecha Mortis'i alın aga. Haydut Crow'u alabilirsiniz arkadaşlar Crow'da. Eğer elmas biriktiriyorsanız Anka Crow'u alın. Mecha Crow bence o kadar güzel bir kostüm değil. Poco'da bence Pis Poco'yu alabilirsiniz. Bo'da Zebani Bo'yu alabilirsiniz.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Eğer elmas biriktiriyorsanız Mecha Bo'yu alın arkadaşlar. Arjuna Bo bence çok güzel bir kostüm değil. Yüce Bo'dan bahsetmeyeceğim. Piper'da kesinlikle Kelebek Piper'ı alabilirsiniz. Elmasla da 199 elmasla Athena Piper'ı da alabilirsiniz. Ama en iyi kostüm bence Piper.
Ya, o şemsiyenin nasıl içinde silah var? Yavrum, o şemsiyenin nasıl içinde silah var? Sen nasıl böyle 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 yapıyorsun? Sen nasıl tontiş ne kadar... Sen yanımda olsan var ya. Seni var ya.
Pem'de borsacı Pem'i alın. Elmas'ta bence kötü kraliçeyi Pem'e almayın çünkü çok kötü. Tara biraz zor ama çöl fırtınası Tara alabilirsiniz. Daryl'a zaten kostüm beleş veriyorlar yeni oyunculara ama eğer kostüm istiyorsanız illa bunu alabilirsiniz, Cupcake Daryl. Penny'de Ay laneti Penny'yi alabilirsiniz. Frank'te kesinlikle Hayali Şövalye Frank'i alın. Çünkü çok güzel. Tick'in çok kostüm yok. Kral Yengeç Tick'i alabilirsiniz. Elmas'ta da Kerberos Tick'i alabilirsiniz. Leon biraz zor, tercih meselesi ama bence köpek balığı Leon alın. Ama dinozor Leon da alabilirsiniz.
Elmas'ta Mekaleonlardan Shadow Mekaleon'u alabilirsiniz. Rosa da kesinlikle Amigo Rosa'yı alın. Hatta ben yakında alacağım. Carl'da Sultan Carl alabilirsiniz. Hem çok güzel kostüm hem de bazı YouTuber'lar çekilişle veriyor. Bir zahmet domuz binicisi Carl almayın. Bibi de lanetli korsan Bibi'yi alabilirsiniz ama ben zombi Bibi kullanıyorum. Ve elmasla Thor Bibi alabilirsiniz. Ya zor bir soru ama bence Piyano 8 bit alın. B'de de Mecha Böcek B'yi alabilirsiniz. Ama bütçem 5000'e yetmiyor diyorsanız mücevher B-Byte'lı alabilirsiniz. Emz'de de DJ 3 Emz alabilirsiniz. Mr. P'de Darmo Mr. P'yi alın. Zaten çok kostümü yok. Max'te Hermes Max alabilirsiniz. Ama tercihen Leopard Max veya Panther Max alabilirsiniz. Jack'i de ultra sondajlı Jack'i alabilirsiniz. Gale'da fındık kıran Gale alabilirsiniz çünkü çok güzel. Nani'nin maalesef çok güzel kostümü yok. Çan Nani alabilirsiniz veya bekleyebilirsiniz. Eğer elmas biriktiriyorsanız kesinlikle Ares Nani'yi alabilirsiniz. Surge'de Kraken Surge'ı alın. Colette'de Gladiator Colette'i öneriyorum. Lou'da Taş Trollü Lou en iyisi arkadaşlar. Byron'la tabii ki Patron Byron. Eğer paranız varsa Sirk sunucusu Byron alabilirsiniz. Edgar'da kesinlikle Doktor Edgar'ı alın. Ama eğer paranız varsa elmasınız Hırsız Edgar alabilirsiniz. Yani bence Mecha Edgar o kadar güzel değil. Hırsız Edgar efsane. Ruffs'ın zaten bir kostüm var. Mareşal Ruffs alın. Lan Stu'da alınacak kostüm yok. Mecburen korkunç Stu almalısınız veya çok paranız varsa sporcu Stu alın. Belde sarmaşık bel alabilirsiniz. Zaten mercan belle sarmaşık belin çakması gibi. Squeak'de Gerilla Squeak alabilirsiniz arkadaşlar. Lan Grom'da da yok. Mecburen tavşan Grom'a en iyisi arkadaşlar. Eğer elmasınız varsa 10 yüzlü Grom'u alabilirsiniz. Bir dakika lan. Bunun 9 tane yüzü var.
Eğer buzda Godzilla buzunuz yoksa arkadaşlar Bazet'te alabilirsiniz. Griff'te Recordman Griff diye bir kostüm vardı ama onu alamadığınız için arkadaşlar mecburdan batık sandık Griff'i almak zorundasınız.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Griff'e kostüm almak istiyorsanız. Eşte pizza fırını eşi tercih ederim arkadaşlar ama ben de Krampus eş olduğu için bunu kullanıyorum. Meg'de Jaguar Totem'i Mega alabilirsiniz. Eğer elmasınız varsa biriktiriyorsanız kesinlikle Megalodon'u alın. Güzel kostüm. Lola'da kötüsüne Lola alabilirsiniz. Fang'de Balkabağı Fang önereceğimi düşünüyorsanız hayır. Çünkü çok yaşlı görünen bir kostüm. Bence Ahtapot Fang daha güzel. Ama eğer elmasınız varsa şiddetle Fang Guardian öneriyorum. Bende var, çok güzel. Eve'de zaten ya bir tane aşamalı kostüm var, bir tane dikenli Eve var. O yüzden dikenli Eve'i almak zorundasınız eğer isterseniz. Bence Janet'tan Pop Yıldız Janet alabilirsiniz. Yani elmasla bence bu hak etmiyor arkadaşlar. Yalan konuşmayalım. Pop Yıldız Janet alın. Bonnie de bence dokungaç Bonnie iyi. Zaten bu kostüm Google'a geldim. Otistik karakterin en iyi kostümü Oni Otis olabilir. Senden katil palyaço Sam diyorum ama benim Brawl Pass kostümüm olduğu için almadım. Eğer mücevherle almak istiyorsanız İci Gaz alın. Ama elmaslı bir şey almak istiyorsanız Balon Sally alabilirsiniz. Yani sponsorlu bir kostüm ama tatlı duruyor. Tabii ki de Buster'ın en iyi kostümü timsah dostu Buster. Testereye konuşmaya gerek yok, çok kötü. Mandy'de Magma Mandy alın. Tarzını bayağı değiştiriyor. Artie'yi de kesinlikle Kızıl Artı alın. Güzel kostüm. Ama böyle daha çok tanrısal bir şey istiyorsanız elmas biriktirip Poseidon Artı alabilirsiniz. Willow'a konuşmaya gerek yok. Ne diyorum lan ben? Akrep Willow alın. Maisie'ye Orman Kraliçesi Maisie alabilirsiniz. Bu Brawl Pass kostümü ama sanırım eklenmiş diye biliyorum. Hank'te iki tane kostüm var zaten. Birincisi köpek balığı tankı Hank. Bunu mücevherle alabilirsiniz. Eğer elmasla istiyorsanız Rodeo Hank alabilirsiniz ama pek önermiyorum. Cordelius'a Odin Cordelius yakışır.
Bugün zaten kostüm yok. Recolor kostüm geç. Pearl'ün bir tane kostüm var. Antika Pearl. Ama birkaç ay sonra veya şimdi satın alınabilir sanırım. Periskop Pearl gelecek oyuna. Öyle alabilirsiniz 5000 şey içinde Japon balığı da var. Çak alınacak şey kostüm yok. Recolor ama elmasınız varsa çöl akrebi çak alın. Charlie'nin zaten bir tane kostümü var. İnanılmaz Charlie ama elmasınız varsa kesinlikle Virüs Charlie alın. Miko'da zaten çok bir kostüm yok. Huysuz Miko'yu alabilirsiniz. Kit'in kostümü yok, geç. Larry ile Lawrie'ye Glitch Larry ile Lawrie alabilirsiniz. Erovni'nin hoşlandığı kız Melody'de kostüm yok, geç ama aşamalı kostüm var, onu çıkarabilirsiniz. Bu sarhoş Angelo'yu alabilirsiniz. Diana okuyamadım, kostüm üzüm içiyor. Lily'de kostüm yok, geç. Jin'de Kara Samuray Jin alın kesinlikle. Mor kostümler yakışıyor. Sandy'de de Nightmare Sandy alabilirsiniz. Astronot Sprout alın Sprout'a çünkü uçuyor. Amber'a kesinlikle Amber De La Vega'yı öneriyorum ama Buz Kraliçesi Amber'ı da alabilirsiniz. Elsa. Tabi Elmas'la. Chester'da Loki Chester alabilirsiniz. Grey'de de zaten çok kostüm yok ama Dedektif Grey'i alabilirsiniz çünkü çok güzel. Şu şeyde Dragon Force'un sponsor oldu. Dragon'un da zaten kostüm yok. O yüzden bunu da geçip son karakterimiz Berry'e de zaten bunda da Recolor kostüm var. Bunu saymıyoruz. Ve videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Evet. Bu videomuzu da burada bitirelim. Yarın mega kutu mücadelesi videosu gelecek arkadaşlar. Hemen göstereyim. Hemen gösterelim. Burada mega kutu mücadelesi var. Buradan mega kutu kazanacağız yarın videoda ve bir sürü etkinlik bileti alacağız arkadaşlar. O yüzden yarınki videoyu da kaçırmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.